Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim çok pratik ve çok lezzetli, nefis bir kahvaltılık tarif. Yapımı oldukça pratik ama inanılmaz lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Ben bu tarifte bir tane büyük patates kullanacağım. Patatesin kabuklarını soydum. Yıkadıktan sonra olabildiğince ince şekilde böyle yuvarlak olarak doğruyorum. Şöyle inceliğini de sizlere göstermek istiyorum. Ne kadar ince doğrarsanız pişmesi de o kadar kolay olacaktır. Eğer patatesiniz küçükse 2 tane kullanın. Patatesleri ince ince doğradıktan sonra geniş bir kabın içerisine alıyorum. Şimdi üzerine biraz pul biber ve biraz da tuz ekliyorum. Dilerseniz karabiber veya farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Üzerine biraz da yağ gezdiriyorum. Sizler yakıştırdığınız farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra yanmaz yapışmaz bir tavayı öncelikle yağlayalım. Sonrasında patateslerimizi hafif böyle uçları üst üste gelecek şekilde tavaya yerleştirelim. Çok da fazla üst üste gelmesin. Böyle neredeyse tek sıra halinde olacak şekilde olması yeterli. Şimdi orta kısmını da yine aynı şekilde kapatıyorum. Ve hemen ocağın üzerine alıyorum. Şu an ocağın altı açık. Orta kısmına ben böyle ince ince dilimlenmiş büyük büyük kaşar dilimleri yerleştirdim. Bu şekilde gerçekten inanılmaz lezzetli olacak. Şimdi kalan yine ince doğramış olduğumuz patateslerini bir kat daha üzerine yerleştirelim. Tamamen kapatacak şekilde yerleştirelim ki kaşar peyniri akmasın. Evet, şimdi ocağın altını kısık konuma getiriyorum. Kapağını da kapatıyorum ve patateslerin kızarmasını ve pişmesini bekliyorum. Mutlaka kısık ateşte pişirelim ki patatesler çiğ kalmasın. Yaklaşık 10-11 dakika boyunca pişirdim. Şöyle bir kontrol ediyorum. Eğer altı böyle hafif kızarmaya başladıysa üzerine bir tabak kapatın ve dikkatli bir şekilde tavaya tekrar bırakın. Tavaya bırakırken birkaç tane patates tabakta kaldı. Onları da hemen yerleştirdim. Şöyle spatula ile tekrar düzeltiyorum kenarlarını. Ve tabakta kalan patatesi de yine spatula ile altına yerleştiriyorum. Alt tarafı da yine kısık ateşte 8-9 dakikada pişiyor ama bu süre tabii ki değişebilir. Lütfen kontrol edin. Kapağını kapatıyorum ve alt tarafının da güzelce kızarmasını bekliyorum. Çevirmeden önce mutlaka şöyle bir kaldırıp bakın güzelce kızarmış mı pişmiş mi. Sonrasında ne kadar güzel kızardığını göstermek için bir kez daha çevireceğim sizler için.
Evet, gördüğünüz gibi iki tarafı da çok güzel bir şekilde kızardı ve bu nefis kahvaltılığımız artık servis için hazır. Hemen sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Soğuduğu zaman içindeki kaşar sertleşecektir ve lezzeti kaçacaktır. O yüzden hemen yapıp tüketmenizi tavsiye ederim. Servis tabağına alıyorum ve sizlere hemen şöyle son halini göstermek istiyorum. Hem az malzemeli, hem çok pratik, hem de çok lezzetli bu kahvaltılığı mutlaka deneyin. Hemen şöyle dilimliyorum. Bir dilim alarak sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Kesinlikle çiğ kalmıyor. Patatesler ne kadar ince olursa pişmesi de o kadar kısa ve güzel olacaktır. O yüzden tek püf noktası patatesleri olabildiğince ince doğramak. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.